Şimdi arkadaşlar burada bir şeyi görüyorsunuz. Gördüğünüz şeyi bana böyle hemen aklınızdan geçeni söyleyeyim. Ha, o sibop az başıyor bak. Yani görevini yapamıyor. Neden?
Bu bençlere bak.
Bak, diğerlerine bak.
Hareketine bakın. Bununkine bakın.
Bak diğerlerine bak. Hepsi harika ama bu şu görevini yapamıyor bak. Bu ne demek? Hemen aklınıza 20-50 yağ getirin. Sabah eksi derecelerde bu 20-50 yağ eksantrik oraya çıkamıyor. Kuru kuruya o kadehle sürtünmeden eksantrik bitiyor.
Hareketi görün.
Bak harekete bak.
Ellerin hareketine bakın.
Ellerin hareketine bak bak. Hala birileri daha 20-50 diyor ya. Nedir bu ya? Nalet olsun ya.
Bunun hareketine bakın, bunun hareketine bakın. Bakın, bakın. Görüyorsunuz. Bak. Bu 70'lik dede, bu da 30'luk delikanlı.
Oraya kadar gitme usta, yavaş ver. Al. Sibop ayarını yaptık. Yaptık ama ben yaptığım işi sevmedim ki.